Merhaba arkadaşlar. Bugün insanlara sınır koymak ve hayır diyebilmekten bahsedeceğiz. Diğer insanlar hayatınıza müdahale etme, ne yapacağınızı söyleme hakkını kendilerinde görebiliyor mu? İnsanların sizden istediklerine hayır demekte zorlanıyor musunuz? Partneriniz, yakınlarınız kiminle arkadaşlık yapacağınıza karışabiliyor mu? Karşı cinsten bir arkadaşınız size dokunma hakkını kendinde görebiliyor mu? Kaldırabileceğinizden fazla yükü üstleniyor musunuz? Yemek istemediğiniz halde ikram edilen bir yiyeceği kabul ediyor musunuz? Öpülmekten hoşlanmasanız bile karşılaştığınızda sizi öpmeye çalışan insanlara karşı koyamıyor musunuz? Birlikte olduğunuz insan sosyal medya hesaplarınızın şifresini istediğinde ona hayır demekte zorlanıyor musunuz? Sürekli sizinle vakit geçirmek isteyen arkadaşınıza ya da sevgilinize biraz da kendime vakit ayırmalıyım diyemiyor musunuz? Size diğer çalışma arkadaşlarınıza göre daha fazla yük veriliyor ve buna itiraz edemiyor musunuz? Çevrenizde istediğini yapmadığınızda size küsen insanlar var mı? Müsait değilim dediğinizde karşı taraf arayıp ısrar edebiliyor mu? Birileri bakışlarıyla, sözleriyle, davranışlarıyla sizi üzüyor mu? İnsanlar size ne yapmanız gerektiğini emir kipiyle söylüyor mu? Eğer bunların içinde evet dediğiniz sorular varsa sizin de sınırlarınızın ihlal edildiği anlamına geliyor. Sınır koyma probleminin temeline baktığımız zaman kişinin doğup büyüdüğü aile ortamının en belirleyici etken olduğunu söyleyebiliriz. Doğup büyüdüğü ailede sınırlarına saygı gösterilmemiş ya da sınır kavramı öğretilmemiş çocuklar sınır koymakta ve diğer insanların sınırlarına saygı göstermekte zorlanabiliyorlar. Bazı ebeveynler ya da çocukları büyüten kişiler çocukların ihtiyaçlarını, beklentilerini, duygularını söylemelerinin bencilce olduğunu öğretebiliyorlar. İhtiyaçlarını ifade etmemeleri, duygularını göstermemeleri, bastırmaları gerektiği öğretilmiş çocuklar sevilmediklerine, onaylanmadıklarına, değerli olmadıklarına inanmaya eğilim gösterirler. Çocukken sınır koyulmamış, beklentilerine önem verilmemiş çocuklar diğer insanlara karşı sınır koymakta zorlanabilirler. Sınır koyamayan insanlar, mutsuz devam eden ilişkilere, iyi niyetlerini suistimal eden insanlara ve manipülasyonlara karşı çıkmakta zorluk yaşarlar. Sınır koymak, diğer insanların size kötü davranmasına, rahatsız edecek davranışlara izin vermemek olarak tanımlanabilir. Sınırlarınızın ihlal edilip edilmediğini anlamak için kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Ne hissediyorum?
Bu durum beni rahatsız etti mi? Bunu yapmayı gerçekten istiyor muyum? Neden rahatsız oldum? Beni rahatsız eden şey ne? Gibi soruları kendimize sorup aldığımız cevaba göre sınırımızın ihlal edip edilmediğini ve ne yapmamız gerektiğini düşünmeliyiz. Sınır koymada temel ilkemiz şu olmalı. Bir şeyi karşı taraf istediği için değil, siz bunu tercih ettiğiniz için olur demelisiniz. Yapabileceğiniz şeyler ve yapmak istediğiniz şeyler arasındaki farkı belirleyin. Yapmak istemediğiniz hiçbir şeyi yapmak zorunda olmadığınızı aklınızda bulundurun. Kendinize şunu sorun. Ben bunu yapmayı istiyor muyum? Sınır koymada problem yaşayan insanların genel olarak sorunu karşı tarafın kalbini kırmamaktır. Şunu unutmayın. Haklı olduğunuz yerde hakkınızı savunmazsanız, tepki vermeniz gereken yerde tepki vermezseniz karşı taraf daha cüretkarlaşacaktır. Rahatsız olduğunuz konuları içinize atmak yerine kibarca sesinizi yükseltmeden ifade ederseniz karşı tarafın da sınırlarınıza saygı duymaya başladığını ve size olan saygısının arttığını göreceksiniz. Çoğu zaman alttan almak, anlayışlı olmak, görmezden gelmek insanların hatalarını anlamasını sağlamıyor. Tam aksine kendilerinin haklı olduğunu düşünüp daha da cüretkarlaşıyorlar. Genellikle insanlar karşı tarafı kırmamak için bir şey demediğiniz, sustuğunuz durumlarda bu durumdan hoşnut olduğunuzu düşünüp yaptıklarında da hiçbir yanlış olduğunu düşünmeyecektir. Bu videoda sınır koyma ile ilgili genel hatlardan bahsetmek istedim. Bir sonraki videoda sınır koyarken hangi cümleleri kullanabileceğimizden bahsedeceğim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.